AK Parti yeni yasama yılında farklı alanlardaki kanun teklifleriyle meclise güçlü bir giriş yaptı. İlk olarak silah parçalarının satışını, taşınmasını veya ülke girişini sağlayanlara hapis cezası öngören düzenleme gündeme getirildi. Ayrıca sahil güvenlik ve emniyet personelinin çalışma koşullarındaki farklılıkları gidermeye yönelik teklifler de hazırlandı. Meclise sunulacak bir diğer teklif ise siber güvenlik, uzay çalışmaları ve iklim değişikliği gibi alanlarda yeni düzenlemeler öngörüyor. Özellikle karbon ayak izi takibi ve rekabet kanunundaki değişiklikler dikkat çekiyor. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, sahadaki çalışmalardan elde edilen verilere göre yasal düzenlemelere devam edileceğini belirtti. Güler, sürekli sahadayız, vatandaşlarımızı dinliyoruz ve onların talepleri doğrultusunda çalışıyoruz dedi.